Sıla! Heh, geldin mi kızım? Senden bir ricam olacak.
Buyurun Celal Bey.
Bugün Ankara'dan Tarık Bey gelecek arazilere bakmak için. Söz verdiydim ama kaymakam acilen çağırdı. Oraya gitmek zorundayız. Eğer geç kalırsak bir çay kahve ikram et. Fazla oyalanmayız. Biz de döneriz. Değil mi kızım?
Tamam Celal Bey.
Baba, başka birine mi baksak? Sıla şimdi elin herifiyle tek başına.
Bir şey olmaz. Okumuş adam. Öylelerinden zarar gelmez. Hem Sıla aslan gibi kızdır. Sen halledersin, tamam mı kızım?
Tamam Celal Bey.
Hadi, hadi oyalanmayalım.
Şimdi buldum adresi baba. Evet, mal sahibinin. Tamam, ben bir konuşup arayacağım seni. Görüşürüz baba.
Hoş geldiniz. Tarık Bey değil mi?
Celal Bey'e bakmıştım.
Birazdan gelir. Bir iki saate burada olur.
Bir iki saat mi? Dalga mı geçiyor benimle bu adam? Ben kalkıp da Ankara'dan buraya geldim onunla görüşmeye.
Ama...
Aması falan yok. İnsan önce sözünde duracak. Söyleyin kendisine anlaşma iptal.
Tarık Bey, Tarık Bey bir saniye lütfen bekleyin. Kaymakam Bey'in yanına gitti. Bana da sıkı sıkı tembih etti. Şimdi gittiğinizi öğrenirse bana çok kızar. Gitmeyin lütfen. Benim hatırım için. Vallahi gitseydiniz hayatta açıklayamazdım bu durumu Celal Bey'e. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Nasıl? Beğendiniz mi bizim buraları?
Daha pek bir şey göremedim ama iyi. Güzel.
Bir şey mi oldu?
Yok. Dikkatimi çekti sadece. Konuşman oldukça düzgün.
Liseyi bitirdim ben. Okul birincisiydim. Ondandır.
Tebrik ederim. Üniversite ne olacak peki?
Bilmem.
Bence okumalısın.
Aslında ya bir şey diyeceğim ama aramızda kalacak, tamam mı? Daha sadece annem biliyor bunu. Ben üniversiteyi kazandım. Ankara Hukuk Fakültesi.
Gerçekten mi?
Evet. Hala rüya gibi geliyor ya.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.